Öncelikli olarak fidanın sığacağı kadar bir çukur açıyoruz. Daha sonra fidanımızın köklerini uçtan temizliyoruz. Daha sonra çukura yerleştiriyoruz fidanı. Leonardit gübresi atıyoruz yaklaşık beş yüz gram kadar. Daha sonra kökler hava almaması için güzelce eziliyor. Eğer kökler hava alırsa fidanımız kurur. Bu aşı yeri toprağın üstünde kalması gerekiyor. Daha sonra fidanımızı yetmiş seksen santimden kesiyoruz.